Herkese merhaba. Evet, o büyük gün yaklaşıyor. yüz yılın konut projesi olarak da bilinen iki bin yirmi beş TOKİ başvuruları ufukta göründü. Biz de bu devasa proje hakkında aklınıza takılabilecek, merak ettiğiniz ne varsa hepsini bu bölümde bir araya getirdik. Başvurudan anahtar teslimine kadar tüm süreci şimdi adım adım hep birlikte ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak olayın büyüklüğünü şu rakamla bir görelim. Dile kolay. Tam beş yüz bin yeni konut. Türkiye'nin seksen bir ilini de kapsayan, on binlerce aileyi ev sahibi yapma potansiyeli olan gerçekten muazzam bir girişimden bahsediyoruz. Peki, bu bölümde neler konuşacağız? İşte yol haritamız bu. Önce genel bir çerçeve çizeceğiz, sonra en kritik soruya geleceğiz. Ben başvurabiliyor muyum? Ardından başvuru adımlarını, özel durumları, işin para kısmını ve en sonunda da kura sonrası sizi nelerin beklediğini konuşacağız. Peki, nedir bu projenin temel amacı? Aslında çok basit. Düşük ve orta gelirli vatandaşlarımızın da ev sahibi olabilmesini sağlamak. Özellikle son yıllarda tırmanan ev ve kira fiyatlarına karşı bir çözüm olması hedefleniyor. Peki bu hedefin rakamlara yansıması nasıl olacak? Gelelim en can alıcı konulardan birine, yani maliyetlere. Bakın tabloda da gördüğünüz gibi İstanbul ile diğer şehirler arasında ciddi bir makas var. seksen metrekarelik yani iki artı bir bir daire için İstanbul'da tahmini fiyat yaklaşık üç milyon lirayı bulurken diğer illerde bu rakam iki milyon altı yüz elli bin civarında. E bu fark da doğal olarak aylık taksitlere doğrudan yansıyor. Geldik en önemli soruya. Ben başvurabilir miyim? İşte bu sorunun cevabını bulmak için dört ana kriterimiz var. Bunu bir kontrol listesi gibi düşünün. Gelin şimdi bu dört temel şartı tek tek inceleyelim ve uygun olup olmadığınıza birlikte bakalım. İlk madde çok temel, olmazsa olmazlar. Birincisi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. İkincisi de on sekiz yaşını doldurmuş olmanız lazım. Burası tamam değil mi? Harika. İkinci şartımız ikametgah. Kural şu: projenin olduğu il veya ilçede en az bir senedir oturuyor olmanız lazım. Ama durun, burada emekliler için güzel bir istisna var. Onlar için il nüfusuna kayıtlı olmaları da yeterli sayılıyor. Bir de şöyle bir durum var. Diyelim ki sizin ilçenizde proje açılmadı. O zaman il merkezindeki projelere başvurma hakkınız doğuyor. Üçüncü maddemiz para konusu, gelir sınırı. Hane halkı geliri diyoruz ya, bu ne demek? Sizin, eşinizin ve velayetiniz altındaki çocuklarınızın aylık toplam net geliri demek. Rakamlar net. İstanbul için bu üst limit yüz kırk beş bin lira, diğer şehirler içinse yüz yirmi yedi bin lira. Şunun altını çizeyim, bir asgari yani en az şu kadar kazanmalısınız diye bir şart yok. Sadece üst sınır var. Ve geldik dördüncü, belki de en kritik şarta. Üzerinize kayıtlı bir evinizin olmaması. Sadece sizin değil, eşinizin ve velayetinizdeki çocuklarınızın da. Bir de hane başına tek başvuru kuralı var. Yani karı koca ayrı ayrı şansımızı deneyelim diyemiyor. Bu kural çok net ve katı.
Şimdi, hisseli tapum var ne olacak diye soranlar için çok önemli bir güncelleme var. Biliyorsunuz hisseli tapu bir mülke birkaç kişinin ortak olması demek. Eskiden bu pek sorun olmuyordu ama iki bin yirmi beş projesinde işler biraz değişti. Yeni ve çok önemli bir kural getirildi. İşte o yeni kural bu rakamda saklı. bir milyon Türk lirası. Eğer o hisseli tapudaki sizin payınıza düşen kısmın değeri bir milyonu geçiyorsa maalesef başvuru hakkınız olmuyor. Yani artık hissenizin değeri de başvurunuz için bir kriter haline geldi. Tüm şartları kontrol ettik, tamam ben uygunum diyorsanız şimdi de nasıl başvuracağım sorusuna gelelim. Önünüzde iki seçenek var. Ya dijital yol, yani e-Devlet ya da geleneksel yol, yani yetkili banka şubeleri. Bakalım hangisi size daha uygun? Bu iki yöntemin kendine göre farkları var. Mesela e-Devlet iki aşamalı. Önce formu dolduruyorsunuz, sonra parayı yatırıyorsunuz. Bankadaysa hepsi tek seferde bitiyor. E-Devlet'in bir de şöyle bir detayı var. İlk günler yoğunluk olmasın diye T C kimlik numaranızın son rakamına göre belirli günlerde başvuru yapmanız gerekebilir. Bankada bu yok. Tarihlere de dikkat, arada bir günlük bir fark var. E-Devlet'i seçecekler buraya lütfen çok dikkat, formu doldurdunuz oh bitti demek yok. O sadece bir ön başvuru. Asıl iş telefonunuza gelecek S M S'teki I B A N numarasına o beş bin liralık başvuru ücretini yatırmakta. O para yatmazsa tüm emeğiniz boşa gider, başvurunuz geçersiz sayılır. Bu adımı sakın ama sakın atlamayın. Şimdi projedeki bütün evler herkese açık bir kuraya girmiyor. Belli bir kısmı bazı özel gruplar için ayrılmış durumda. Yani onlara kurada bir öncelik tanınıyor. Kim bu gruplar? Gelin bir bakalım. Grafikte de gördüğünüz gibi aslan payı gençlerde ve emeklilerde. Konutların yüzde yirmisi onlara, yüzde yirmisi de onlara ayrılmış. Geri kalan kotalarda üç ve daha fazla çocuklu aileler, engelli vatandaşlarımız ve şehit aileleriyle gazilerimiz gibi diğer önemli gruplar arasında paylaştırılmış. Gençler, burası da sizin için çok ama çok kritik. Hani demiştik ya üzerinize ev olmaması lazım diye. İşte genç kontenjanında bu kural bir adım daha ileri gidiyor. Sadece sizin değil, anne ya da babanızın da üzerine kayıtlı bir ev olmaması gerekiyor. Evet, yanlış duymadınız. Amaç gerçekten de desteğe en çok ihtiyacı olan gençlere ulaşabilmek. Diyelim ki her şey yolunda gitti, başvurunuzu yaptınız ve kurada adınız çıktı. Harika. Peki sonra ne olacak? İşte şimdi işin en ciddi kısmına, yani parayı konuşmaya geliyoruz. Ve size ödemelerle ilgili bilmeniz gereken en önemli detayı söyleyeceğim. Herhalde bu işe girecek herkesin aklındaki ilk soru şudur. Tamam da bu taksitler yirmi sene boyunca sabit mi kalacak? Sonuçta bu bütün aile bütçenizi etkileyecek dev bir karar, değil mi? Cevabı hiç uzatmadan veriyorum. Koca bir hayır. Taksitleriniz sabit falan kalmayacak. Bu gerçeği en baştan bilerek yola çıkmak zorundasınız. Yoksa ileride büyük sürprizlerle karşılaşabilirsiniz.
Peki, bu artış neye göre olacak? Sistem belli. Yılda iki kere, Ocak'ta ve Temmuz'da memur maaşlarına altı aylık dönemde ne kadar zam yapıldıysa o oranda artacak. Yani bir nevi enflasyona endeksli gibi düşünebilirsiniz. Bu da demek oluyor ki ödeyeceğiniz taksit her altı ayda bir artacak. Bütçenizi buna göre yapmanız şart. Başvuru yaptık, şartları sağladık, şimdi ne olacak? Geriye en heyecanlı kısım kalıyor. Kura ve sonrasındaki süreç. Hadi bakalım, o aşamalarda bizi neler bekliyor?
İşte projenin tahmini zaman çizelgesi. Kasım iki bin yirmi beşte başvurular açılıyor, yaklaşık bir ay vaktimiz var, on dokuz Aralık'ta kapılar kapanıyor. Ve hemen ardından nefesler tutuluyor çünkü Aralık sonundan Şubat iki bin yirmi altıya kadar noter huzurunda kurallar çekilecek. Eğer şanslıysanız anahtarınızı almanız için de tahmini tarih Mart iki bin yirmi yedi.
Ve bitirirken en önemli uyarıyı yapmak istiyorum. Bakın, bu tür büyük projelerde maalesef dolandırıcılar da ortaya çıkabiliyor. Unutmayın, başvuru sadece ve sadece iki yerden yapılır. E-Devlet ve yetkili banka şubeleri. Sizi kurada öne çıkaralım diyenlere, sahte sitelere, WhatsApp'tan gelen linklere sakın ama sakın inanmayın. Kişisel bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. Bu süreci güvenli bir şekilde atlatmak sizin elinizde. Umarım bu anlattıklarım TOKİ iki bin yirmi beş yolculuğunuzda size ışık tutar.